Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Önce alemlerin Rabbi olan Allah'a kainatın zerreleri adedince hamd ve Resul-i Zişanına sallallahu aleyhi ve selleme binlerce salat ve selam olsun. Kıymetli umre yolcuları, Allah'ın aziz misafirleri, Umre'ye ilişkin daha önce yapmış olduğumuz iki videoya ilaveten bu yeni videomuzda, bu üçüncü videomuzda Kabe ve müştemilatına ilişkin şu bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Kabe, yeryüzünün ilk mescidi, duvar uzunlukları 11-13 metre, yüksekliği 13 metre olan küp şeklindedir. 145 metrekare alan üzerine kurulmuştur. Taştan yapılmıştır. Dışı sitare denilen siyah örtüsüyle kaplıdır. İlk kez Hz. Adem Aleyhisselam'dan önce melekler tarafından yapılmıştı. Yeryüzünün kalbi olan Kabe, mihraplar mihrabıdır. Daha sonra Şit Aleyhisselam tarafından onarılmış ve seller, yıkımlardan sonra Kabe bina olarak kaybolmuş. Ancak Hazreti İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail ile birlikte yeniden Cenab-ı Hakk'ın emri ve ilhamıyla Kabe'nin yerini bulup yeniden inşa etmişlerdi. Kabe'nin bölümlerini ifade etmek gerekirse mültezem, Kabe'nin kapısı ile Hacerül Esved'in arasıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu mübarek yerde yapılan duaların kabul edileceğini bildirmiştir. Kabe kapısı zeminden 2 metre yüksekliktedir. Üzerinde örtüsü vardır. Bu mübarek örtü üzerinde Fatiha, Fetih ve İhlas surelerinden ayetler yazılıdır. Makamıibrahim, cemakan içerisinde muhafaza edilen taşta Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ayak izleri bulunmaktadır.
Beytullah'ı inşa sırasında iskele olarak kullandığı taştır. Her tavaftan sonra buranın gerisinde imkan bulunamazsa Kabe'nin herhangi bir yerinde 2 rekat tavaf namazı kılınır. Hacerül Esved, Kabe'nin köşesinde tavafa başlama yerini işaret eden siyah taş. Gümüş bir çerçeve içinde bulunmaktadır. Yerden yüksekliği 150 santim, çapı 30 santimetredir. Tavafın her şavtına başlarken ve bitirirken selamlanır. Mümkünse başkasına eziyet vermemek şartıyla eller sürülür ve öpülür. Evet, bu bölümleri çok kısa özet bilgi halinde arz ediyorum. Makamı Cibril, Hufre-i Muaccin de denilen Rükn-i Iraki köşesinde bulunan çukurdur. Burası günümüzde döşeme mermerleriyle kapatılmıştır. Namaz ayeti indirildiğinde Cebrail aleyhisselam namazın kılınış şeklini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e burada göstermiştir. Hatim. Hatim Kabe'nin yanı başında hilal şeklindeki kuzey duvarının Hazreti İbrahim zamanındaki temelleridir. Kureyş dönemindeki tamir sırasında örtülmüş, örülmüş, bu kısım dışarıda bırakılmıştır. Kabe'nin içinden sayıldığı için tavaf esnasında hatimin dışından dolaşılır. Burada kılınan namazlar ve yapılan dualar Kabe'nin içinde yapılmış gibi sayılır. İsmail Aleyhisselam ile annesi Hacer validemizin burada metfun olduğu rivayetler arasındadır. Buraya Hicri İsmail adı da verilir. Altınoluk, Kabe'nin damında biriken suları Hicri İsmail'e akıtmak için kullanılan oluktur. Kıble Kudüs'ten Kabe yönüne değiştirildiğinde Mescid-i Nebevi'nin kıblesi Altınoluk'un bulunduğu tarafa isabet etmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de bu yöne doğru namazları kıldırmıştı. Mekke'ye geldiğinde ise daha çok namazlarını Makamıibrahim tarafındaki Kabe kapısının da olduğu duvara yönelerek kılarlardı.
Müstecar, Kabe'nin batı duvarında kapı yeri bir tamir sırasında taşla örülüp kapatılan bu yer ile Rükn-i Yemani arasındaki bölümdür. Hacılar buraya göğüslerini yapıştırarak Allah'tan af dilerler. Müstecap adı da verilir bu bölüme. Zemzem kuyusu. Hazreti İsmail Aleyhisselam ile annesi Hazreti Hacer validemizin sebebiyle ortaya çıkmış mübarek su. Hadis-i şerifte zemzem her ne niyetle içilirse şifası ona göredir buyrulur. İçenin teri kokmaz, açlığı giderici özelliği de vardır. Daha önce tavaf alanında hanımlara ayrı, erkeklere ayrı giriş yeri olan Zemzem kuyusunun girişleri 2003 senesinde tavaf alanını genişletmek maksadıyla kapatılmıştır. Kabe'nin her tarafında hacı ve umre ziyaretçilerinin içmesi için zemzem termosları ve muslukları bolca mevcuttur. Ayrıca Mescid-i Haram'ın muhtelif yerlerinde çokça zemzem musluklarından da bu şifa kaynağı akmaktadır. Aziz umre yolcusu, bu çerçevede Mekke'de ziyaret edilecek birçok önemli ziyaret yerleri de vardır. Bunların başlıca önemlerini de kısaca zikretmek istiyorum. Mümkünse umre yolcuları buraları da ziyaret edip hayalen asr-ı saadete gidip tefekkür etmek ve ders çıkarmak gerektiğini de hatırlatmak istiyorum. Mescid-i Haram civarındaki ziyaret yerleri Bab-ı Selam. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kabe'ye girişte kullandığı kapı Selam kapısıdır. Hacı ve umrecilerin Kabe'ye ilk varışlarında bu kapıdan gelmelerinin, girmelerinin eftal olduğu bildirilmiştir. Say mekanının olduğu yerde Safa ile Merve arasında Merve'ye biraz daha yakın olan bu kapı 24 numaralı kapıdır. Bu kapıdan çıkışta tam karşısında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya teşrif ettikleri ev 200 metre mesafededir.
Çıkışta sol tarafta tuvaletler, biraz aşağı kısımda sağ tarafta ise Ebu Kubeys Dağı'nın olduğu yere inşa edilmiş yüksek istinat duvarları olan Kral Sarayı vardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyayı şereflendirdikleri ev. İnsanlığın beklediği son kurtarıcı, efendiler efendisi, kainat ağacının en mükemmel meyvesi olan Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dünyayı şereflendirdiği bu ev, Ebu Talip mahallesinde Harem-i Şerif'in kuzeyinde yaklaşık 200 metre mesafededir. Efendimizin büyük dedesi Haşim bin Abdülmenaf'a ait olan bu ev Abdülmuttalib'e kalır, ondan da oğlu Abdullah'a intikal eder. Bu evde Efendimiz dünyaya gelir. 1959 yılından bu yana bu ev kütüphane olarak kullanılmaktadır. Bu ev ve bulunduğu mahalle ilk Müslümanların boykot ve işkencelere maruz kaldıkları acı hadise ve olayların yaşandığı yer olarak hafızalarda yer etmiştir. Darül Erkam. Müslümanlar İslamiyet'in ilk yıllarında tenha yerlerde buluşup namaz kılarken, nazil olan ayetleri paylaşırlarken çeşitli eziyetlere, aşağılanma ve hakaretlere maruz kalıyorlardı. Bir gün Erkam İbni Ebil Erkam Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellemi ve ashabını Safa Tepesi'nin eteğinde bulunan evine davet etmişti. Burada rahatlıkla namaz kılabilir, gelen ayetleri ashab-ı kiram ile rahat bir şekilde paylaşabilirlerdi. Davet kabul edilmişti. Artık 3 yıl sürecek bir zamanda burası Müslümanların ilk mektebi olmuştu. Burada Kur'an ayetleri okunuyor, derin sohbetler yapılıyordu. Hazreti Ömer bu evde hidayetle tanışmıştı. Evet, diğer bir yerde Darun Nedve. Bugünkü Altınoluk'un karşısında bulunan bir mekandı bir zamanlar. Burası Kureyş ileri gelenlerinin bir araya gelip kurdukları istişare meclisinin toplanma yeriydi.
Hali hazırda burası tavaf alanı içerisinde kalmıştır. Darün Nedve'de önemli konular görüşülüp karara bağlanırdı. 40 yaşın altındakiler bu toplantılara alınmazdı. Toplantılar gizli yapılırdı. Bilgi dışarı sızdırılmazdı. Burada yapılan toplantılardan birisi de Ebu Cehil başkanlığında Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'ye hicret edeceği haberi üzerine yapılmıştı. Büyük tartışmalardan sonra o toplantıdan çıkan kesin çözüm, her kabileden eli silah tutan, çevik, attığını vuran gençler seçilecek. Bu gençler hep birlikte keskin kılıçlarıyla saldıracak, tek vuruşla işini bitirip öldüreceklerdi. Böylece bütün kabileler ortak sorumluluk üstlenerek sadece kan diyetiyle bu işten kurtulacaklardı. Ama Cibril Emin bu tuzağı Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme haber vermiş ve tedbir olarak Efendimiz Hazreti Ali radıyallahu anh'ı yatağında yatırmıştı. Dışarıda bekleyen müşriklerin üzerine bir avuç kum serperek onlara görünmeden mucizevi bir şekilde Efendimiz evinden ayrılmıştı. Evet, diğer bir mekan da değerli dostlar, sevgili umre yolcuları, Hatice anamızın evi. Merve kapısına yakın bir yerde Bab-ı Nebi'nin 10 metre karşısında Hatice annemizin evi vardı. Bu yer 2010 yılı genişletme çalışmaları esnasında sa'y alanına dahil edilmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evlendikten sonra hicrete kadar 28 yıl süreyle bu evde yaşamıştı. Hazreti Fatıma annemiz de bu evde dünyaya gelmişlerdi. Bu ev Kur'an eğitim ve öğretim yeri olarak kullanılmaktayken 1993 yılında yıkılarak Mescid-i Haram'a ilave edilmiştir. Kıymetli umre yolcusu, işte bu mekanları tek tek anarken şöyle bir tefekkür etmeliyiz. O beldedeyken bastığımız her yerde Nebiler Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem ve onun yakın aile fertlerinin ve ilk sahabelerin ayak izleri var. Onların bu manevi hatıralarını düşünerek dikkatle oralarda gezmek Gönlümüzü onların sevgisinden ayırmamak gerektiğini de bir kez daha hatırlamış oluyoruz. Kabe'nin 100 metre kadar doğusunda bulunan ve Kabe'nin komşuluğuyla şereflenen Ebu Kubeys Dağı, Hz. İbrahim'in insanları hacca daveti, Şakkul Kamer, ayın ikiye bölünmesi gibi önemli hadiselere şahitlik etmişti. 1980'lerin ikinci yarısına kadar asli görüntüsünü muhafaza eden bu dağın olduğu yerde günümüzde Kral Sarayı yer almaktadır. Safa Tepesi ve İbni Erkam evi de bu dağın eteğindeydi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nübüvvetin ilk yıllarında bütün akraba kabilelerinden insanları bu tepenin eteğine toplamış, onlara verdiği ziyafetten sonra bir konuşma yapmıştı. Şayet size desem ki şu dağın arkasında, ardında üstünüze doğru gelen bir düşman var, bana inanır mıydınız? Vallahi de biz seni hiç yalan söylerken görmedik demişlerdi. Efendimiz ardından onları hak dine davet etmiş ve cehennem azabıyla uyarmıştı. Adem Aleyhisselam ile oğlu Şit Aleyhisselam'ın bu dağda defnedildiği rivayetlerde vardır. Ebu Kubeys'te Cüneyd-i Bağdadi, İbrahim Ethem, Alaaddin Attar gibi ehlullah'ın da çilehane mekanlarının bulunduğu rivayet edilir. Yine Harem-i Şerif çevresinde eskiden Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimizin evinin bulunduğu yerde bugün Hilton Oteli yükselmiştir. Otelin 4. katı Ebu Bekir Mescidi olarak halen kullanılmaktadır. Hafair'den Mesfele'ye giderken sağda bulunan ve Kabe-i Muazzama'ya 150 metre mesafedeki Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz'e ait evin olduğu yerde de binalar yükselmektedir. Kıymetli umre yolcuları, Mekke içinde diğer ziyaret yerlerini de kısaca ismen belirterek bu videomu sonlandırmak istiyorum. Ecyad Kalesi, Kabe'nin güneydoğusunda yer alan bu kale Osmanlı tarihinden, Osmanlı tarafından eski bir kalıntı üzerine Kabe'yi korumak maksadıyla yapılmıştı. Ten'im, Kabe'ye 7 kilometre mesafede ihrama girilecek en yakın yerdir.
Bu mescidin sağ tarafındaki dağın adı Ten'im'dir. Ayşe validemiz veda haccı esnasında Efendimizle birlikte hac ederken hastalığı sebebiyle umre yapamamış. Efendimiz Medine'ye dönecekleri zaman Efendimiz'e dedi ki: Ya Resulallah, insanlar hac ve umreden dönüyor, ben ise umreden mahrum kaldım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe anamızı kardeşi Abdurrahman radıyallahu anh hazretleri ile beraber umre yapmak için Ten'im'e gönderdiler ve orada ihramlanıp 2 rekat ihram namazı kıldılar. Bunun için orada yapılan mescide de Mescid-i Ayşe ismi verilmişti. Bir başka önemli mekan Cin Mescidi, bir diğer mekan Mescid-i Şecere, Mescid-i Cirane ve Mescid-i Haram'a 5 kilometre mesafede bulunan Mescid-i Haram'ın kuzeydoğusunda Hira Nur Dağı. Bu Nur Dağı'nı hepiniz biliyorsunuz. Mağaranın uzunluğu 3 metre, genişliği 1.30 metre, yüksekliği 2 metredir. Peygamberimiz 39 yaşında görmeye başladığı sadık rüyalar sıklaşınca bu rüyalar vahyin öncüsüydü. Ötelerden mesajlar getirirken Kabe'yi istemeyerek de olsa terk ediyor, sessizliğin peşine düşüyordu. Çünkü cehaletin koyuluğu artmış, Kabe'nin dört bir yanı putlarla doldurulmuştu. Mahzun Nebi'nin boynu büküktü, ara sıra mağaranın dehlizinden süzdüğü Kabe'nin de boynunun bükük olduğunu görüyordu. Son 6 ayda tamamen şehirden, evlerden ve insanlardan uzak bu mağarada Efendimiz tefekkürle meşgul oluyordu. Ve derken bir gün takvimlerin miladi 610'u gösterdiği bir pazartesi günü Ramazan'ın 17'si Hira Sultanlığında vahiy meleği Cibril Emin ilk vahiy getirmişti. Cebrail aleyhisselam, ya Muhammed, ben Cebrail'im, sen de Allahu Teala'nın peygamberisin dedikten sonra oku dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ben okuma bilmem dedi. Cebrail onu kucaklayıp sıktı ve tekrar oku dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne okuyayım dedi. Cebrail aleyhisselam, oku Rabbinin ismi ile, o Rabbin ki yarattı, o insanı bir alaktan yarattı. Oku, o keremine nihayet olmayan Rabbindir. Kalem ile öğreten de O insana bilmediği şeyleri öğretti mealindeki Kur'an-ı Kerim'in ilk ayetlerini okudu. Bu suretle Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlikle vazifelendirilmiş ve ilk vahiy de Gar-ı Hira'da gelmiş oldu. Bu ziyaretle umre yolcusu vahyin emini Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ilk vahyin geliş anını tefekkür ederek ona selatu selamlar gönderir. Bir diğer güzel belde ziyaret edilmesi gereken yerlerden birisi de Harem-i Şerif'in yaklaşık 2 kilometre kuzeyinde olan bir kabristanlıktır. Cennetül Mualla kabristanlığı Babüsselam kapısından çıkılıp yürüyerek gidilebilir. Kıymetli dostlar, bir diğer ziyaret yeri Sevir Mağarası ki Mescid-i Haram'ın güney cephesinde takriben 4 kilometre uzaklıkta Arafat yolu üzerindedir. Sevir'deki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve arkadaşı Hazreti Ebu Bekir Sıddık, Sıddıkiyet makamının en yüce kâmetinin birlikteliğini de hepiniz çeşitli kaynaklardan okumuş, dinlediğinizi biliyorum. Sevir Dağı da böyle mübarek, güzel bir hatıralarla dolu Efendimizin hicret çilesini ilk yaşadığı yer olarak kayıtlara geçtiğini biliyoruz. Mekke'de ayrıca Raye, İcabe Mescidi, Mekke Müzesi, Taif Kalesi, Ziyad Kalesi ve daha çok güzel mekanlar olup imkanlar ve zaman elverdiği ölçüde ziyaretler yapılabilir. Mekke'de yeni yapılmış olan ve Mekke'nin tarihini mükemmelen gösteren müzeyi ziyaret etmekte bilgilenmek açısından da çok önemlidir. İşte değerli dostlar, umre yolcuları bu ziyaretlerin yanı sıra hac menasiki arasında yer alan Mina, Müzdelife ve Arafat'ı da gezip görürler. Arafat'ta Cebeli Rahmet Tepesi'ne cennetten yeryüzüne gönderilirken Hazreti Adem babamızın Serendip adasına, Havva annemizin de Cidde'ye gelip ardından buluştukları yerde dua edip tefekkür ederler. Tam tepesindeki temsili olarak dikilmiş olan beyaz taşın yanında etrafı Arafat vakfe alanını seyre koyulurlar.
Hayalen saadet asrına gidip Nemire Mescidi'nin olduğu yerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 110 bin sahabeye irad ettiği veda hutbesi tablosunu tefekkürle anarlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin size iki emanet bırakıyorum. Onlara sımsıkı sarıldıkça yolunuzdan hiç şaşırmazsınız. Bu emanetler Allah'ın kitabı Kur'an ve onun peygamberinin sünnetidir. Bu iki emanete sıkı sıkıya tutunun, sahili selamete çıkın sözünü yad eder, bu şekilde seyahatlerine devam ederler. Kıymetli dostlar, umre yolcusu Allah'ın en sevdiği amelin tövbe-i nasuh olduğu bilinciyle hareket edip bu beldenin ve zaman diliminin iyi bir fırsat olduğunu düşünmeli. Mekke-i Mükerreme'de en makbul amel geçmişi gözden geçirip istiğfar etmek, kusurlarını görüp itirafla tövbe etmektir. Allah'ın misafiri olan hac ve umreciler buralara çöl ve taşlık, kayalık yanmış bir tabiata sahip bu beldeye ancak Allah'ın rızası ve buraların kutsiyeti için gelebilir. Mekke'de umre yolculuğu programı bittikten sonra Medine yolu gönüllere girmeye başlar. Bir yanda Mekke'den ayrılışın hüznü, diğer taraftan Medine-i Mahbuba kavuşacak olmanın heyecanı sarar gönülleri, kıymetli umre yolcuları. Önümüzdeki bir sonraki videoda da Rabbim nasip ederse inşallah Medine-i Münevvere'yi ve Mescid-i Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek mescidini anlatmaya, oradaki mekanları sizlere tanıtmaya dilimin döndüğünce gayret edeceğim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Yeni videoda buluşmak ümidiyle hoşça kalın.